Dördüncü hakikat. Mevcudatın vücutları ve zuhurları, beraberlik ve birbiri içinde birlik ve birbirine benzemeklik ve birbirinin misal-i musaggarı ve numune-i ekberi ve bir kısım kül ve külli ve diğer kısım onun cüzleri ve fertleri ve birbirine sikke-i fıtratta müşabehet ve nakş-ı sanatta münasebet ve birbirine yardım etmek ve birbirinin vazife-i fıtriyesini tekmil etmek gibi çok cihetül vahdet noktalarında bedahet derecesinde tevhidi ilan ve sanilerinin vahid olduğunu ispat etmek ve kainatın rububiyet cihetinde tecezzi ve inkısam kabul etmez bir kül ve külli hükmünde bulunduğunu izhar etmektir. Evet, mesela her baharda nebatattan ve hayvanattan dört yüz bin nevin hadsiz efratlarını beraber ve birbiri içinde bir anda ve bir tarzda yanlışsız, hatasız, kemal-i hikmet ve hüsnü sanatla icat etmek ve idare ve iaşe etmek. Hem kuşların misal-i musaggarları olan sineklerden, ta numune-i ekberleri olan kartallara kadar hadsiz efratlarını yaratmak ve hava aleminde seyahat ve yaşamalarına yardım eden cihazatı verip gezdirmek ve havayı şenlendirmekle beraber, yüzlerinde mucizane birer sikke-i sanat ve cisimlerinde müdebbirane birer hatemi hikmet ve mahiyetlerinde mürebbiyane birer turrayı ehadiyet koymak. Hem zerrat-ı taamiyeyi hüceyrat-ı bedeniyenin imdadına ve nebatatı hayvanatın imdadına ve hayvanatı insanların yardımına ve umum valideleri iktidarsız yavruların muavenetine hakimane, rahimane koşturmak, göndermek. Hem daire-i kehkeşandan ve manzume-i şemsiyeden ve anasır-ı arziyeden ta göz hadekasının perdelerine ve gül goncasının yapraklarına ve mısır sümbülünün gömleklerine ve kavunun çekirdeklerine kadar mütedahil daireler gibi cüz'i ve külli hükmünde aynı intizam ve hüsnü sanat ve aynı fiil ve kemal-i hikmetle tasarruf etmek, elbette bedahet derecesinde ispat eder ki, bu işleri yapan hem vahittir, birdir, her şeyde sikkesi var, hem de hiçbir mekanda olmadığı gibi her mekanda hazırdır. Hem güneş gibi her şey ondan uzak, o ise her şeye yakındır. Hem daire-i kehkeşan ve manzume-i şemsiye gibi en büyük şeyler ona ağır gelmediği gibi, kandaki küreyvat, kalpteki hatırat ondan gizlenmez, tasarrufundan hariç kalmaz.
Hem her şey ne kadar büyük ve çok olursa olsun, en küçük, en az bir şey gibi ona kolaydır ki, sineği kartal sisteminde ve çekirdeği ağacın mahiyetinde ve bir ağacı bir bahçe suretinde ve bir bahçeyi bir bahar sanatında ve bir baharı bir haşir vaziyetinde suhuletle icat eder. Ve sanatça çok kıymetdar şeyleri bize çok ucuz verir, ihsan eder. İstediği fiyat ise bir Bismillah ve bir Elhamdülillah'tır. Yani o çok kıymetdar nimetlerin makbul fiyatları, başta Bismillahirrahmanirrahim ve ahirinde Elhamdülillah demektir. Bu dördüncü hakikat dahi Risaleinur'da izah ve ispat edildiğinden bu kısacık işaretle iktifa ediyoruz. Bizim seyyahın ikinci menzilde gördüğü beşinci hakikat. Kainatın mecmuunda ve erkanında ve eczasında ve her mevcudunda bir intizam-ı ekmelin bulunması ve o memleket-i vasiyanın tedbir ve idaresine medar olan ve heyet-i umumiyesine taalluk eden maddeler ve vazifedarlar birer vahid olması ve o haşmetli şehir ve meşherde tasarruf eden isimler ve fiiller birbiri içinde ve birer ve bir mahiyet ve vahid ve her yerde aynı isim ve aynı fiil olmakla beraber her şeyi veya ekser eşyayı ihataları ve şumulleri ve o zinetli sarayın tedbirine ve şenlenmesine ve binasına medar olan unsurlar ve neviler birbiri içinde ve birer ve bir mahiyeti vahide ve her yerde aynı unsur ve aynı nevi bulunmakla beraber zeminin yüzünü ve ekserisini intişar ile ihata etmeleri elbette bedahetle ve zaruretle iktiza eder ve delalet eder ve şehadet eder ve gösterir ki bu kainatın sani ve müdebbiri ve bu memleketin sultanı ve mürebbisi ve bu sarayın sahibi ve banisi birdir, tektir, vahittir, ehaddir. Misli ve naziri olamaz ve veziri ve muini yoktur. Şeriki ve zıddı olamaz, aczi ve kusuru yoktur. Evet, intizam tam bir vahdettir. Bir tek nazzamı ister. Münakaşaya medar olan şirki kaldırmaz. Madem bu kainatın heyet mecmuasından, arzın yevmi ve senevi deveranından ta insanın simasına ve başının duygular manzumesine ve kandaki beyaz ve kırmızı küreyvatın deveranına ve cereyanına kadar, külli olsun, cüz'i olsun, her bir şeyde hikmetli ve dikkatli bir intizam var. Elbette bir kadir mutlaktan ve bir hakim-i mutlaktan başka hiçbir şey, kast ve icat suretiyle elini hiçbir şeye uzatamaz ve karışamazlar. Belki yalnız kabul ederler, mazhar ve münfail olurlar.
Ve madem tanzim etmek ve bilhassa gayeleri takip etmek ve maslahatları gözeterek bir intizam vermek yalnız ilim ve hikmetle olur ve irade ve ihtiyar ile yapılır, elbette ve herhalde bu hikmet perverane intizam ve bu gözümüz önündeki maslahat kerane çeşit çeşit hadsiz intizamat-ı mahlukat, bedahet derecesinde delalet ve şehadet eder ki, bu mevcudatın halıkı ve müdebbiri birdir, faildir, muhtardır. Her şey onun kudretiyle vücuda gelir. Onun iradesiyle birer vaziyeti mahsusa alır ve onun ihtiyarıyla bir sureti muntazama giyer. Hem madem bu misafirhane-i dünyanın sobalı lambası birdir ve ruznameli kandili birdir ve rahmetli süngeri birdir ve ateşli aşçısı birdir ve hayatlı şurubu birdir ve himayetli tarlası birdir, bir, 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 ta bin bir birler kadar. Elbette bu bir birler bedahetle şehadet eder ki, bu misafirhanenin saniyi ve sahibi birdir. Hem gayet kerim ve misafirperverdir ki, bu yüksek ve büyük memurlarını zihayat yolcularına hizmetkar edip istirahatlerine çalıştırıyor. Hem madem dünyanın her tarafında tasarruf eden ve nakışları ve cilveleri görünen Hakim, Rahim, Musavvir, Müdebbir, Muhyi, Mürebbi gibi isimler ve hikmet ve rahmet ve inayet gibi şe'enler ve tasvir ve tedvir ve terbiye gibi fiiller birdirler. Her yerde aynı isim, aynı fiil birbiri içinde hem nihayet mertebede hem ihatalıdırlar. Hem birbirinin nakşını öyle tekmil ederler ki, güya o isimler ve o fiiller ittihad edip, kudret aynı hikmet ve rahmet ve hikmet aynı inayet ve hayat oluyor. Mesela hayat verici ismin bir şeyde tasarrufu göründüğü anda, yaratıcı ve tasvir edici ve rızık verici gibi çok isimlerin aynı anda her yerde aynı sistemde tasarrufatları görünüyor. Elbette ve elbette ve bedahetle şehadet eder ki, o ihatalı isimlerin müsemması ve her yerde aynı tarzda görünen şumullü fiillerin faili birdir, tektir, vahittir, ehaddir. Âmennâ ve saddaknâ. Hem madem masnuatın maddeleri ve mayeleri olan unsurlar zemini ihata ederler ve mahlukattan vahdeti gösteren çeşit çeşit sikkeleri taşıyan nevilerin her biri bir iken ruy zeminde intişar edip istila ederler, elbette bedahetle ispat eder ki, o unsurlar müştemilatıyla ve o neviler efradıyla bir tek zatın malıdır, mülküdür. Ve öyle bir vahid-i kadirin masnuları ve hizmetkarlarıdır ki, o koca istilacı unsurları gayet itaatli bir hizmetçi ve o zeminin her tarafına dağılan nevileri gayet intizamlı bir nefer hükmünde istihdam eder.
Bu hakikat dahi Risaletün Nur'da ispat ve izah edildiğinden burada bu kısa işaretle iktifa ediyoruz. Bizim yolcu bu beş hakikattan aldığı feyzi imani ve zevk-i tevhidi neşesiyle müşahedatını hulasa ve hissiyatını tercüme ederek kalbine diyor. Bak kitabı kainatın safhayı renginine, hame-i zerrini kudret gör ne tasvir eylemiş. Kalmamış bir noktayı muzlim çeşmi dil erbabına, sanki ayatın huda nur ile tahrir eylemiş. Hem bil ki, kitab-ı alemin evrakıdır ebadına mahdud, suturu hadisatı dehirdir asarı namadud. Yazılmış desgâh-ı levh-i mahfuzu hakikatte, mücessem lafz-ı manidardır alemde her mevcut. Hem dinle. Çu la ilahe illallah, beraber mizenent her şey, demadem çu yedent ya hak seraser ku yedent ya hay. Naam ve fi kulli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahid diyerek, kalbiyle beraber nefsi dahi tasdik ederek, evet, evet dediler. İşte dünya misafiri ve kainat seyyahının ikinci menzilde müşahede ettiği beş hakikat-ı tevhidiyeye kısa bir işaret olarak, birinci makamın ikinci babında ikinci menzile ait böyle denilmiş. La ilahe illallahul vahidul ehadul lezî delle ala vahdetih fi vücubi vücudih müşahedetu hakikatil kibriyâi vel azame fil kemali vel ihata ve keza müşahedetu hakikati zuhuril ef'ali bil itlak ve ademun nihayeti la tugayyiduha illel iradetu vel hikme ve keza müşahedetu hakikati icadil mevcudati bil kesretil mutlakati fis suratil mutlaka ve halkul mahlukati bis suhuletil mutlakati fil itkanil mutlak ve ibdaul masnuati bil mebzuliyetil mutlakati fi gayeti husnis san'ati ve guluvvil kıyme ve keza müşahedetu hakikati vücudil mevcudat ala vechil külli ve külliyeti vel maiyeti vel camiyeti ve tedâhulu vel münasebe ve keza müşahedetu hakikatil intizamatil ammetil münafiyeti lişşirke ve keza müşahedetu vahdeti medarati tedabiril kainat eddalleti ala vahdeti saniha bil bedahe ve keza vahdetül esmai vel ef'al el mutasarrifetil muhita ve keza vahdetül anasiri vel enva'il munteşiretil müstevliyeti ala vechil ard.